Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Arkadaşlar bin iki yüz altmış takipçiye ulaşmışız. Buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere giysi modu tanıtımı yapacağım. Yine addons uygulamamızdan tanıtım yapacağım. Arkadaşlar bu mod more yazan bir modlardan buldum. Ee, ama yaptığım her şeyin aynısını yapın. Ben önceden hata yapmıştım ama şimdi e, sonradan hatamın yerini buldum. Lütfen aynısını yapın, olur. Ee, bazıları diyor ki abi bende olmuyor, e, benim telefonum olmuyor diye. Telefonu denemiştim ama e, telefondan çekemiyorum maalesef. Ondan dolayı e, bilmiyorum, tam bir bilgim yok ama telefondan olmuştu babamın. Onda denemiştim. Arkadaşlar giysi modu tanıtacağım. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Ve arama kısmına e, bir saniye, arama kısmına Addons yazıyoruz. Ve şu gördüğünüz Addons for Minecraft uygulaması, Minecraft yani. Ona tıklıyoruz. Ben önceden yüklemiştim. Ondan dolayı hemen buradan Addons'a girelim. Arkadaşlar az önce dedim, ne yaptıysam aynısını yapın ki olsun. Ee, vallahi cidden kullanışlı bir mod. Polis giysisinden tutun asker giysisi, e, normal iş kadın erkek giysileri var. Çok güzel bir moddu. Bilginiz olsun. Şimdi büyütece tıklıyoruz. Ve üstte büyütece tıklayıp üstteki üstte close cloth has yazıyoruz. Has yazıyoruz. Heh, hata yapmadım. Reklam gireceğini unutmuşum maalesef. Reklam girdiğini unuttuğum için reklam gördünüz, kusura bakmayın. Benimle bir alakası yok. Tabii ki de get yazanı da indirebilir sonradan. Belki bunun ikincisini çekebilirim. Şöyle get yazanda da bunlar var. Ee, belki bunu da indirebiliriz. Ama biz more olanı şurada gösterdiğimi, hatta şöyle göstereyim, ben onu editte de ayarlarım da. Şunu, bu uygulamayı yapacağız. More'ye tıklıyoruz. Bir saniye, umarım bir yerlere girmemişizdir. Evet. More'ye tıkladık ya. Buna tıklıyoruz. Doğulan şöyle göstereyim hatta. İlk bunu izliyoruz tıklayıp. Tıklayıp izleyip gelelim. Show alt yazısı çıkacak tekrardan ama ikisini de aynı şekilde izlememiz gerekiyor. Yoksa olmaz. Olur ama yarım olur. Bilginiz olsun. Evet, şimdi üsttekini izledik. Alttakini de aynı şekilde izleyip gelelim. Evet, şimdi izledim geldim. İlk önce üsttekine tıklıyoruz. Oka basıyoruz ve Minecraft'a ışınlıyor. Üst tarafta içerik başarıyla aktarıldı yazması gerekiyor. Ee, o yazmazsa bir daha deneyelim. Ee, şimdi sonra diğerini de aynı şekilde addons'a girip yapacağız. Bakın içerik aktarılma başlatıldı. İçerik başarıyla aktarıldı yazıyor. Tekrardan e, bunları da isteyen varsa okuyabilir. Ben okumadan denedim bir şeyler. Şimdi Tekrar addons'a giriyoruz. Bu arada yanlışlıkla yukarıdan kaydırdım az önce addons uygulamasını. Yine aradan e, ben yazayım, hemen geleyim. Evet, aynı şey. Ay, yanlış yere girdim, pardon. Niye o kadar korktum ya? Buraya tekrar basayım aynı yerde. Şimdi diğerine de oka basıp Minecraft'la ışınlamamız lazım. İkisini de yapalım lütfen. Bu arada ben bu modu video dışında da e, kendi şehrimi yapıyorum. Onda da kullanabilirim. Şu anda yapmaya başlamadım da belki yaz tatilinde yapacağım. Yaratıcı da ev tasarımı gelecek yarın. Ev yapımı göstereceğim kendi fikirlerimden. Ee, önümüzdeki haftada şöyle oyunun sesini kapatayım. Önümüzdeki haftada hayatta kalma serisine başlayacağım. Yorumlarda bazı arkadaşlarım istemiş. Bu arada benim sesim biraz daha farklı. Ee, o neden acaba YouTube'a giden ses farklı oluyor anlamını bilmiyorum. Şimdi oynaya basalım. Ee, yeni dünya oluştura tıklayalım. Yaratıcı olsun. Ee, hileleri aktif edelim. Ne olur ne olmaz, ben ettim. Kaynak paketlerine girelim. Ve e, kullanılabilirden şu ikisini de etkileştiriyoruz, polis kıyafeti görünümlü olanı. Evet, burada da ikisi etkileşmiş oluyor. Cidden bu uygulama kullanışlı bir uygulama. Ee, video dışında da kullanacağım. Açılsın geleyim. Evet arkadaşlar, buradan cidden herkese teşekkür ederim. Bu kadar kısa sürede bu kadar takipçiye ulaşmak beni cidden çok mutlu ediyor. Aşağıdan abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, biliyorum Minecraft açıldı, bir şeye bakmaya çalışıyorum. Hemen arka plandan açalım. Bir saniye bakalım. Evet, bin iki yüz altmış iki takipçiye ulaşmışız. Buradan hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bildiğiniz gibi süper kahraman modunun birincisini paylaşmıştım. O bayağı bir izlenme almış. otuz bine yakın yani. Cidden çok teşekkür ederim ama like oranımız neden bu kadar düşük? Abonemiz de neden bu kadar düşük? Lütfen bakın aşağıdan abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Cidden çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı da vakit buldukça okumaya çalışıyorum. Ben keşke düz dünya yapsaydım ama bir şey olmaz. Ee, şimdi gelelim. Sürpriz. Şimdi bunu da gösterelim. Yine pantolonlara tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi pan-, bu kıyafeti pantolonu giydiriyoruz ve böyle bir görüntü. Böyle bir görüntü. Bu çok güzel bu arada. Alex'e de uydu gibime geliyor. Sonra böyle bir görüntü yine. Ee, nasıl diyeyim ben artık bunları kullanacağım yani. Çok güzel gözükmüyor mu? Bu biraz hatalı gelmiş ama nedenini bilmiyorum. Bu da güzel gözüküyor. Şöyle. Üçüncü şahıs alınca muhakkak gözüküyordur ama bu da resim yaparmış, üzerine dökülmüş gibi. Sonra yine böyle e, gözüküyor. Bunu çok sevdim. Şunu hele ki bunu da çok sevdim. Ve böyle bir sürü kıyafet var. Hangi birini göstereyim ki? Vakit yetmez. Bakın doktor, hemşire yani. Doktor, evet, ambulanslardakiler gibi duruyor.
Bakın burada da doktor giysisi. Bunları hastanelerde kullanırım. Hastane yapım videosu da gelecek. Sonra böyle güzel bir sürü, hele bunlar çok tatlı, böyle gecelik bile vardı da nereye gitti o bilmiyorum. Heh, şu böyle güzel bir kıyafet. Noel tarzı diyeyim. Sonra bir sürü böyle. Bu arada yorumlarınızı okuyorum ki bunları yapıyorum. Benim aklıma hiç kıyafet modu falan gelmedi. Sizlerin sayesinde bu kadar paylaştım. Yoksa iki üç tane mod biliyordum en fazla. Sizlerin sayesinde araştırdım ettim. Böyle yeni yıl yine diyeyim. Böyle bir sürü güzel var yani kıyafet öyle böyle değil. Sonra bu, bu, ha, bu da böyle bahçede bir şeyler yapıyormuş gibi duruyor. Böyle güzel aslında bu mod, kullanışlı bence. Yorumlarda isteyenleriniz vardı. Ben de hemen yaptım. Ayakkabı gelmemiş ama bunlar zaten kendi ayakkabıları gibi gözüküyor. Kafa e, işte kafa e, nasıl diyeyim ben şimdi ya. Ee, başlıklarda da şöyle bunları kafalarınıza giyiyorsunuz ve böyle bu cidden güzel bu arada. Sonra böyle Kaplan Amerika gibi. <laughs> Yok o başka bir şey. Böyle atıyorum bir şey, hayvancısınız ve ilgileniyorsunuz. Şöyle bir sürü var ya. Ben hangi birini göstereyim? Cidden çok güzel bir mod. Ben de kullanıyorum. Addons'a buradan çok teşekkür ediyorum. Polis giysileri bile çok detaylı. Sonra e, burada Noel Baba, Noel Anne. Bir sürü şey var. Ben hangi birini göstereyim ki? Çok güzeller ama ciddi. Aşçı mesela. Ay cidden çok güzel gösteriyor. Belki bir videomuzda da yemek yapma... Aa doğru. Ee, ben önceki yıl e, bir tane mod kullanıyordum. Yemek malzemeleri ve yapımı için çok güzel şeyler vardı. O modu da yapabiliriz. Belki bundan sonraki videomuz ha, yaratıcı dev yapmaktan sonraki videomuz olur. Sonra böyle yine güzel e, kıyafetler var. Biraz e, yarısı gelmemiş olabilir ama böyle. Bu arada cidden benim e, az önce yaptıklarımın aynısını yapın ki tam olarak gelsin. Şuradaki bunda gelmemiş. Sadece bu giysilerden bir de bu kafa başlıklarından geldi. Şöyle biraz daha bakalım. Hatta şuna giydik mi? Giymedik. Böyle bir sürü var aslında yani. Güzeller bence de. Şunu çok beğendim bu arada. Ciddiyim. Hani böyle e, çalışanlar olur ya. Aynı onun gibi çok güzel gözüküyor. Evet. Cidden güzel bir mod. Bir sürü güzel kıyafetler var. Ee, en çok beğendiğim şu polis kıyafetleri oldu. Ciddiyim. Bir de aşağıdaki aşçı kıyafeti çok güzel oldu. Bir şey daha deneyeceğim. Bunların renklerini değiştiremiyoruz muhakkak. Sadece öyledir. Şunu bir alayım elime. Zırh askısı neredeydi? Umarım oluyordur. Çünkü nasıl göstereceğimi bilmiyorum ekran görüntüsü aldığımda. Görelim. Hadi işte yeni kullan. Yes. Nasıl? Çok güzel duruyor değil mi? Ay ben bundan sonra pastane mi açsam lan?
<laughs> Çok güzel durmuyor mu? Bu arada şu arkadaki yüze benziyor. Evet. Bence güzel duruyor. Askılığa koymamız da çok mantıklı olmuş. Ben koyulmuyor falan sandım. Biraz üzülmüştüm. Ee, moreleri de böyle indirebiliyoruz. Bilginiz olsun. Ama cidden çok güzel mod kıyafetlerimiz var ya. Ben burada da olur sanıyordum. Meğersem burada da var. Buradakiler de oluyormuş. Ha, bu ikiliymiş ama böyle. Cidden güzel bir mod. Bence kullanışlıdır. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, yorumları, yorum yazarsanız, istediğiniz modlar varsa söylerseniz sevinirim. Ama şu andaki planımız şu yönde olacak. Yarın e, pazartesi N P C modu gelir. Salı Salı video atmayabilirim. Çarşamba da e, şey videosu gelecek. Yaratıcıda ev yapma videosu. Sonra da istediklerinizi yorum. Aha, uçak modu gelecek. Cuma uçak modu gelir. Bir gün arayla çekmeye özen gösteriyorum ama hafta sonu oldu diye bir de kar tatili vardı bizim burada. Ondan dolayı video attım. Yani böyle yapmayı düşünüyorum. Bu program üzerine gitmeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Eğer ciddiyim arkadaşlar, e, abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. E, çünkü izlenmelerimiz çok iyi gidiyor bu arada. Cidden like oranımız da iyi gidiyor, yorumlarımız. Mesela bir videom vardı. Hangisiydi o video? Herhalde yeni paylaştığım traktör videosu muydu? Başka bir video muydu? Yorum sayısı otuz beş, like sayısı yirmi beşti. Yorum yazmayı daha çok seviyorsunuz gibime geliyor. Cidden aşağıdan abone like atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.